Sunucu 34. Kırma bizi 34. 34. 34. 34. Kasalar. Ver oğlum. Ver İstanbul. Oo! Aman inanmıyorum. Oo! İnanmıyorum. Aa, inanmıyorum. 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 2019 gün. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Arkadaşlar bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Saat şu an 5. Sabahın 5'i mi desem, gecenin 5'i mi desem bilmiyorum. Arkadaşlar müthiş bir video oldu. Mükemmel bir video oldu. Buradan Furkan kardeşime sevgiler ve selamlarımı yolluyorum. Çok geçmiş olsun diliyorum. Kardeşimiz, takipçimiz bana çarını verdi. Dedi ki zaten daha önce de vermişti, İmhadiciler adı. Abi dedi benim çarımı al. Ben zar çektim. Buradan kasa al. Bir şeyler yap. Ne yaparsan yap. Aç. Kendine video yaparsın dedi. Çektik ama neler çıktı neler. Neler çıktı neler. Bir ne çıktı bir görseniz bir izleseniz. Müthiş bir video oldu. Mutlaka bu video gerçekten güzel. Like'lar bekliyorum. Lafı uzatmak istemiyorum. Ben çok mutlu oldum. Furkan kardeşim hayırlı uğurlu olsun. 2019 günlük o silahın hayırlı uğurlu olsun. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Videoda izlersiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Güzel like'larınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten müthiş bir video oldu. Saat şu an sabahın 5'i, gecenin 5'i, sabahın 5'i bilmiyorum. Allah'a emanet olun diyorum ve videoya başlıyoruz kardeşlerim. Hadi bakalım. Evet kardeşlerim, şu an videoya başlamış bulunmaktayız. Şu an kasalarımızı açacağız. Furkan kardeşimiz daha önce bize destekte bulundu. Benim hesabım çalındı, bu hesap bana vermişti. Abi kullan falan gibisinden. Ama hastanede yattı. Kendisine çok geçmiş olsun diyoruz tekrardan. Uzun bir ara yoktu. Tekrar aramıza geldi. Sağ olsun. Bana Instagram'dan ulaştı. Abi diza çektim. Kasa açar mısın dedi. İşte ne istersen onu açalım dedi. Ben deste aç dedi. Ben dedim kasa açalım. Tamam kasa açalım. Anlaştık. Ondan sonra öyle deyince işte hesabına girdim, birden 26 kasa verdi. Ondan sonra ben de bir 20 kasa aldım. Şimdi kasaları açacağız. Şu an saat gecenin 5'i kardeşlerim. Gerçekten sabaha doğru gecenin körü saat 5. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah güzel şeyler çıkarız. Geçen gün kendi çarımda güzel şeyler çıkaramadım. İnşallah bu sefer güzel şeyler çıkaracağız. Bu videoyu güzel like bekliyorum. Takipçimin çarı alayım haydiciler. M4 A1 artı 6 sanırım öyle olması lazım. Mekatronik görmüş olduğunuz gibi Kar 98'i güzel. İşte Avuk'ta Transform desen var. Furkan kardeşimizin Kar 98 Ejder desen, üst eklenti Spectra, Vendetta falan güzel. AWP'si de işte M4'ü var, Sultan desen falan var. Transform çıkartması falan var. AWP'si yine Transform desen full. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel. Ama kardeşlerim biz şimdi kasaları açmaya başlayacağız. Yeni yıl kasalarını. Dediğim gibi bir önceki video demişlerdi ki kardeşlerim işte şurada aç abi, burada aç abi, şöyle aç abi. Ben yorumlara yazılanları seçiyorum, alıyorum. Şu an 6 tane var elimde. 6 tane takipçimin söylediği sunucularda açacağız inşallah. Şimdi nereden başlayalım? 0 6'da başlayacağız. Öncelikle kasamıza gidelim. Kasamıza yeni yıl kasası 26 tane var. 2019 kasası da 20 tane var kardeşlerim. Şimdi biz sunucu 6'ya gidiyoruz. Sunucu 6'da basıyoruz. Kasalar diyoruz. Yeni kasası ya Allah bismillah diyoruz. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bismillah dedik. Bir günlük havai fişek. Yeni kasasına. Sunucu 6 dedik. Tamam. Şimdi kim ne demiş? Hasan sunucu 6 olarak Zula'dır Zula demiş sunucu 6'ya. Hasan Gök kardeşimiz sunucu 11 demiş. Sunucu 11'e gidelim. Sunucu 11'e. Tabii ben not aldım bunları yanımda. Sunucu 11'de kasa yeni yıl kasasından sunucu 11 diyoruz. Ne çıkıyor? Bir günlük Spas 12. İyi. Bunlar direktmen hediye vermiş. Zula altını almış. Direktmen hediye vermiş bunları yeni yıl kasası olarak. Belki Furkan'ın bile haberi yok. Ben çara girdim öyle geldi bunlar. 26'dan olarak. Şimdi 23'e gidelim buradan. 23'e gidelim. Ondan sonra kendim söyleyeceğim. 23'e. Hızlı hızlı gidelim. 23. Şimdi 23'te bir günlük yine hava fişek. Tamam. Geçelim. Umarım güzel şeyler çıkarırız. 35'e gidelim. 35, 35, 35. 35'e gidelim. Ayrıca kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum kardeşlerim. Sunucu 35 dedik, kasalar. Yeni kasası evet dedik. Spas yine bir günlük. Tamam. Ne var? 42 dedik. 42 demiş. Dediğim gibi Hasan Gök 11, Zula Zula 06, Şarkı Evreni Kızı 35 demiş. Adem Özalp 23 demiş. K4 Ege Mert 42 demiş. 42'ye gidelim Konya'ya.
Konya'ya gidelim. Açtık Konya'da. Bir günlük Glock 17. Ömer Can Orhan demiş ki 46 demiş Maraş. Maraş. Ankara'da açtık. Burdur'da açtık. Ondan sonra Elazığ'da açtık. İzmir'de açtık. Konya'da açtık. Şimdi Maraş'a gidiyoruz 46. Maraş. Hemen hızlı geçelim. Maraş. Daha çünkü bir sürü kasamız var. Evet, Maraş. Bir günlük ekstra şarjör demiş. Tamam. Şimdi biz kendimiz başlayalım. Nerede açalım? Sunucu 17'ye gidelim. Her zamanki gibi. Sunucu 17. Kasa, çanta, kasalar. Ver yavrum bize güzel bir şey. Havai bir şey. Sunucu 45'e gidelim. Sunucu 45. Hemen. Çanta, kasalar. Bir günlük klan spreyi. Bir daha açalım burada. Bir günlük klan spreyi yine. Rekabet 1. Buraya giremeyiz. Sunucu 1. Çanta, desteler, kasalar. Ver bize güzel bir şey. Bir günlük Remington. Sabahın 5'inde açıyorum bu videoyu. Çekiyorum. Sunucu 2. Kasalar. Ver oğlum bize güzel bir şey. Bir günlük Osmanlı tokadı verdi. Devam ediyoruz. Bir daha açalım burada. Bir günlük FN FAL verdi. Sunucu 7'ye gidelim. Antalya'ya. Üzmez bizi değil mi Antalya? Ver oğlum bize güzel bir şey. Bunlar bu yeni yıl kasası. Bu yeni yıl kasası. Bir de 2019 kasasını açacağız kardeşlerim. Bunlar Zula altına hediye, Zula altı aldığımızda verilen hediyeler sanırım bunlar. Evet. Sunucu 41'e gidelim. Pardon, 27'yi bir açalım Antep'te. Kasalar dedik. Ver oğlum bize güzel bir şey. M4 at, bir günlük X X M 8. Şimdi 41'e gidelim. Ver bize buradan güzel bir şey. Glock 17. Bir tane daha çekelim İzmit'te. FNF al. Bursa'ya gidelim 16. Evet, hızlı hızlı gidiyoruz. Bir günlük klan spreyi. Bir daha açalım Bursa'da. Bir günlük Spas. Spas bayağı oldu. Sunucu 17'ye gidelim.
Ben çıkaracağım. Güzel bir şey çıkaracağım. İnşallah güzel bir şey çıkaracağım. Havai şekline bak. Bir daha verelim. Oğlum sunucu oyunda hep öyle veriyor. Yapma ya. Gözünü seveyim ya. 45'e gidelim. Ben buradan güzel şeyler çıkarıyorum her zaman ya. Hadi be oğlum. Klan spreyi. Sunucu 60'a gidelim. Yapma böyle bir şey ya. Yapma ya. Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. M1 Grand bir günlük. Bir daha açalım Tokat'ta. Yine aynı. Yapma be oğlum. 37. Kastamonu. Ver bize güzel bir şey. Hadi oğlum. M1 Grand. Yine aynı. 33 Mersin. Tokadımı yersin derler ya. Çocukken öyle değil. Öyle derlerdi. Havai fişek verdi. 34 İstanbul'a gidelim mi? 34 İstanbul. İstanbul ne verecek bize acaba? Son kasa. Hadi oğlum. Oo! İnanmıyorum. 30 günlük şey tak. Zula altınlarıyla Zula altın aldığımızda hediye edilen kasalardan açtığımızda son kasada 30 günlük şeytak verdi. Güzel. Şeytak M200 verdi. Güzel, 30 günlük. Güzel. Şimdi biz kardeşlerimizin dediği sunucuları tekrar açmaya başlıyoruz. Bu sefer açacağımız kasa 2019 kasası. İyi kasa. Bana iyi bir şey çıkmadı ama inşallah kardeşimize iyi bir şeyler çıkar. Ya Allah diyoruz. Zula zula. Sunucu 6 demiş. Hemen sunucu 6'ya gidiyoruz. Sunucu 6. Kasalar. Ver oğlum bize bir şey. Bir günlük Glock 18 verdi. Tamam. Hasan Gök sunucu 11 demiş. 2019 kasası. Ver oğlum. Bir günlük şeytak. 31 oldu şu an günü. Şeytak. Ondan sonra Adem Gök, pardon Adem Özalp 23 demiş Elazığ. Yani Ankara, Burdur, Elazığ'a gidiyoruz. 23 pardon 22. Çanta, kasalar. Ver oğlum güzel bir şey. Bir günlük Glock 18 yine. Bir günlük Glock 18 verdi. Şarkı Evreni Kızıl 35 demiş İzmir. İzmir'e gidelim.
İzmir. 7 günlük Fatih. 7 günlük Fatih. K4 Egemert. K4 Egemert. 42 Konya. Ver oğlum bize güzel bir şey. Konya ver bize, üzme Mevlana şehri. Bir günlük ikili C5. Ömercan Orhan demiş ki 46 Maraş. Devam ediyoruz. Sizler de yazın. O sunucularda biz de açalım kardeşlerim. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Güzel like'larınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. 46 Maraş dedik. Hadi ver bize bir şey. Bir günlük ikili bomba. Benim şansım hiç iyi değil ya. Furkan kızma bana kardeşim. Sunucu 17'ye gidiyoruz. Şimdi benim dediklerim. Sunucu 17. Sunucu 17. Sunucu 17. Bir günlük 18. 45'e 34'e gidiyoruz. Pardon. İlk önce 45'e gidelim. 45. Çanta, kasalar. Ver güzel bir şey oğlum be. Ver oğlum be. Bir günlük AWP verdi. Bir günlük AWP verdi. Sunucu 34. Kırma bizi 34. 34. 34. 34. Kasalar. Ver oğlum. Ver İstanbul. Oo! Aman lan, inanmıyorum. Oo! İnanmıyorum. Aa, inanmıyorum. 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 2019 gün. Furkan 2019 gün. Glock 18. 2019 gün Glock 18. İstanbul'un verdiği bize nimete bak. 2019 gün. 2019 gün Glock 18. 2019 gün lan. Ne demek oğlum bu? 2019 gün lan. Furkan işi yaptın oğlum. Hayırlı olsun 2019 gün. Devam ediyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. 2019 gün ya. Glock 18 çıkardım ya. İnanmıyorum ya. Evet. Abi ben bu sunucuyu yine açacağım. Ver oğlum bana. Ver. Ver. Bir günlük sabotaj gidi. Devam ediyoruz. Sunucu 1. Hiçbir şey çıkaramıyorum buradan sunucu 1'den de. Çok heyecanlıyım. Yemin ediyorum. Ver oğlum bize. Bir günlük Glock 18 yeter lan. Yine devam ediyoruz. 37. 37. 37. Ver Kastamonu bir şey. Bir günlük Glock 18 yine. Oğlum yeter. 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 Ben 44 Malatya'ya gideceğim. Titriyorum şu an. Yemin ediyorum. Kasalar. Ver oğlum. 7 günlük tepme azaltıcı güzel.
60 Tokat'a gidelim mi? 60 Tokat'a. Tokat bizi üzme be. Tokat bizi üzme. Ver oğlum. Ver oğlum. 7 günlük kelebek. Güzel. 7 günlük kelebek. 45'e gitmek istiyorum tekrardan. Üzme beni 45. Verirsin sen buradan bana bir şey. Şu an bana verirsin güzel bir şey. Bir günlük kelebek. Titriyorum şu an. Antalya'ya gidelim mi Antalya'ya? Ya da Bursa'ya gidelim. Antalya Bursa yapalım. Bir saniye. Antalya Bursa. 7. Çanta, kasalar. Ver oğlum. Ver güzel bir şey. Bir günlük avuk. Tamam. Çanta, kasalar. Deste. Aa, pardon, 16 Bursa'ya çektik biz. 16 Bursa. 16 Bursa. 16 Bursa. Bir günlük Glock. Yeter. Tamam. 17.45 yapacağım. 17.45. 17. Ver 17 bize bir şey. Avuk. Avuk. 7 günlük avuk verdi. Tamam. 34. Ver bize bir şey. Hadi oğlum 34 İstanbul. Bir günlük Glock verdi yine. Son kasa. Son kasa. Daha ne versin? Daha ne versin? Daha ne versin? 45 Manisa. Bir günlük şeytan. M200. Gerçekten güzel şeyler çıkardım. İnanmıyorum. Za vermedi ama 2019 gün şey Glock 18 verdi. 30 günlük de şeytak verdi. İnanmıyorum ya. Yok böyle bir şey ya. Furkan kardeşim güle güle kullan. Gerçekten ben çıkaramadım kendimi ama sana çıkardım. Ben mutlu oldum. Güle güle oyna, güle güle harca, güle güle Glock'la tara kardeşim. Arkadaşlar bu videoya güzel like bekliyorum. Gerçekten çantaya gidiyoruz şimdi. Bu videoya like atmanızı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Siz de istediğiniz sunucularda açın diye yorumlarda yazın. Ben orada açarım. Ve bana çarını vererekten kasa, deste açmasını isteyen kardeşlerim bana ulaşabilir. Bana açarım. Sıkıntı yok kardeşlerim. Bakın güzel şey çıkardım. 2019 gün Glock 18 çıkardım ya. Yok böyle bir şey ya. Silahlar. Tabanca. Bakar mısınız ya? 2019 günleri de vardı. 2026 gün. 2026 günü var ya Glock 18'in ya. 2026 günü var.
Sırala. Bakın silahlar tümü diyelim. Nişancı diyelim. Şeyta'da 30 günlük çıkardık. Bir de bir gün öyle geldi. Bir gün. AWP'nin bir günü var zaten. Kar 98 zaten kendisinin vardı. Ürünler bunlar. Ekstralar bunlar. Böyle çıktı. Ama bakın burası bambaşka. 2026 gün ejder deseni de var. Furkan kardeşim. İmha ediciler adı zaten. Kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi 2026 gün Glock 18 oldu Furkan kardeşimiz imha edici. Güle güle kullan kardeşim. Allah'a emanet olun diyorum. Bu videoya gerçekten güzel like bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.